Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler.
Gördü yayın droplandı, haberin olsun abi.
Okay, video. Okay, video.
Bu ne oğlum? Niye dayı sürekli milletin taciz ediyor? Abi seni kimse dövmüyor mu? <laughs> Bu ne oğlum? Niye amına koyayım?
Çekiyor musun?
Doi, doi. Sì.
Ah, vuoi fare la foto con te?
Ah, insieme! Sì.
Ah, de tu ves? Ah, ok. Ah, contigo quiere la foto. <laughs> Ah, sí.
JTG diyor ki inanılmaz rahatsız oldum yine.
Abi çok rahatsız edici lan hakikaten. Niye bu ya?
And I'll take it. Er du klar?
Turistlerin yanına gidip fotoğraf çekiliyor adam sürekli. Niye onu çözmeye çalışıyorum. Abi niye kabul ediyorlar? Ya, yabancı bir ülkeye gitmişler. Ne bileyim Hindistan'a gitsen fotoğraf çekilsen çekilmez misin sen? Okey dersin de bu ne oğlum? Çok kötü ya.
ถ่ายกอล์ฟ ขอถ่ายรูปด้วย
Bir de biri çekiyor bunu ekstra.
เฮ้ย ขอแต่งงาน
Abi çeken kişi acaba turist mi yani? Böyle 2-3 kişilik turist grubunu bulup mu çektiriyor? Çünkü bak konuşan yabancı yani telefon. Canacığım teşekkür ederim. 40 ay için Tier 3. Sadece yabancılara yapıyor bu arada. Evet, dövmesinler diye. Çok komik. Tek başına lan, tek başına. Biriyle değil ha. Tek başına gidiyor, turiste veriyor. Diğer turiste çektiriyor. Kadının kocasına, sevgilisine falan veriyor telefonu amına koyayım ya da yanındaki başka bir arkadaşına. Spesifik o kişiyle adamın sevgilisine çektiriyor. Evet. Bu ne amına koyayım?
Ach so, von dir. Ach so, ist ja wurscht. Komm, komm, ist doch egal. Komm.
Kadınlar Alman çekilen kadın arkadaşına diyor ki gel çekilek, arkadaşı istemiyor, hadi gel akşam assın adam diyor bize bakarak. Gerçek mi değil mi bu?
Du sowas auch geil heute Nacht. Ihr will auch. Komm. Komm. Komm, jetzt. Komm. Julie, komm jetzt.
Oğlum her gün amına koyayım, her gün. Her gün lan. Delay yok chat. Chat'te delay var. Abi çok creep ya. Hep aynı değil mi? Hep aynı. Kaç tane var lan?
Oh, Jesus Christ. Yeah? How am I going to do this, mate?
Fadıl Sarıyer Yifeng Fan ile birlikte. Ha? Bu fotoğrafı fazla beğenmiş herhalde. Amına koyayım 4 kere atmış. <laughs> Bir de burada zoomlayıp atmış. Bir tanesi normal atmış. Sonra diğerleri zoomlayıp atmış amına koyayım. İnanılmaz ya. Kadın yabancı turist koleksiyonu yapıyor amına koyayım adam ya. Böyle bir sapıklık olamaz ya.
Diyor ki Quick'ten daha hızlıları var mı?
İnanamıyorum ya. Hepsi de böyle başlıyor. Telefon böyle bir cepten çıkıyor. Birine veriyor gidiyor. Abi bu çok korkunç bir şey ya. Ya kaç tane var amına koyayım? Ya adam hani fotoğraf mı mevzu yoksa fotoğraf çekilme ayağıyla taciz etmesi mi? İkisi de olabilir. Instagram'a yüklüyor bunu. Ya bunlar da kabul etmesin amına koyayım. Nasıl bir mantık ya? Yabancı bir ülkeye gidiyorum, biri geliyor fotoğraf çekeyim diyor. Turist fotoğraf çekilsin falan sanıyorsun. Ki şöyle bir gerçek de vardır. Yani bu adam sabahtan akşama 30 kişiye gidiyordur. 3-4 tanesi falan tamam diyordur bence.
Abi imkansız derecede fazla var ya. Fadıl Ayako Sato. Adam sapık bence mi? Ne diyorsun ya? Harbi mi ya? Oğlum bu ne amına koyayım ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? What the fuck? Bir sapığın doğuşu. 2015'te başlamış. Has siktir oğlum, adamın Smurf hesabıymış bu. Oğlum adamın Smurf'üymüş amına koyayım diğeri. Rabbit Hole daha da derine gidiyor.
Ziepo diyor ki taşlar yavaş yavaş yerine oturuyor.
<laughs> Evet. Bölüm 250. Abi ne oluyor ya? Bu adamın işi mi acaba? Para mı veriyor biri bu adama?
Hi. Say hi. Yeah. Say hi. Say
Adam profesyonel lan. Yok sadece yabancılar var ha. Benim torunum Aras mı? Oğlum bu adamın hiç çocuğu falan bir şey demiyor mu amına koyayım? Baba sen niye turist kadınlarla fotoğraf çekiliyorsun sadece falan demiyor mu ya?
Ozgur diyor ki The Tourist Collection.
Fadıl ve öz yeğeni. Ne? Adamın torunu var, yeğeni var. Damadım ve kızım mı? Benim adım Veronica Santos. Fadıl Sarıyer'le birlikte İstanbul Sultanahmet Camii güzel bir sohbetimiz oldu. Güzel bir gün oldu. İkimiz birbirimizi seven arkadaşız. Seven seviyorlar. Ne? Kızı ve damadı falan. Oğlum kimse dur demiyor mu bu adama ya?
Adamı hep bir çözmeye çalışıyor insanlar. Hani ne diye. Ailesi falan da var adamın ya. Ansızın bir at vardı bu arada, evet. Allah Allah. 2015'ten beri devam ediyor. Oğlum adam bir gün bir etkinliğe gitmiş ve bu fotoğrafı çektirmiş ve oradan sonra başlamış ya bu olay. Hani burada bir alevlenmiş abi. Bu bak bir ara bırakmış bunu. Sonra demiş ki şurada demiş ki ben bunu yapacağım ya. Abi demek ki ailesi de destekliyor bu adamı ya. Çünkü bayağı public profil. Torununu morunu paylaşıyor. Ve bu adam ne? Ne? Oğlum bu ne bu amına koyayım ya? Ne? Yani sık sık at da paylaşıyor, anladın mı? Çok hoş. Oraya. <laughs> Allah Allah. Dolmabahçe Sarayı'nda çalışıyor olabilir gerçekten bu adam. Abi bu adam acaba böyle yabancılarla arkadaş olduğunu mu hayal ediyor? Hani böyle bir anı fotoğrafımı çektiriyor. Bu hastalık falan mı acaba ya? Dayı sapık. Ya o kadar sapık vibe almıyorum niyeyse, biliyor musunuz? Harbi diyorum yani. Çünkü bu sapıklık seviyesi değil ya bu. Bu kadar ekstrem olamaz ya.
T. Luning diyor ki bence aşırı zeki ve biz anlamıyoruz.
Thank you. Teşekkür ederim güzel arkadaşım. I love you my beautiful girlfriend. Nasılsınız? İyi misin? How are you my good friend? Tarih Mayıs 6-5-2017. Huyen Mayı ile birlikte. Ya bu dayının gerçekten alternatif bir hobisi var.
Dur sen çekme, dur dur dur. Geri atma. Direkt indir, bir şey yazmadan mı?
Ya bilmiyorum abi, sapık çok büyük bir yafta yani sonuçta. Hani böyle bir çok komik ya bu, bilmiyorum ya. Çok komik amına koyayım ya.
Zipo diyor ki dayı acil.
Çok komik amına koyayım. Ya bir dur ya. Çok komik ya. Her fotoğraf bir hep bir yani bir grupta. <laughs> Bu ne amına koyayım ya. Niye ya? Ya bana garip olan şey ne biliyor musun? Hani sapık tavrı var bu adamın, evet. Ama bunları niye arşivlersin ki sapık olsa sadece?
Babio da bir diyor ki gonlu genis diyelim biz elemana.
Hani niye Instagram'a atarsın mesela? Onu çözemedim yani ve şu an kitlendim kaldım yani. Yayını kapayacaktım. Attı bana bu hesabı. Adamın profili 2000'lerin Benetton kataloğu gibi. <laughs> Evet amına koyayım ya. Her ırktan biri var yani. Ya biraz daha erkek olsa hani tamam turistlerle çekiliyor diyeceğim. Sadece yani böyle yoğunlukla kadınlarla çekilmiş, sadece siyahi erkeklerle fotoğrafı var. Hani bu büyük soru işaretlerini doğurmuyor değil kafamda. Bir de böyle garip fotoğrafları da var. Ama mystery bakımından ben bu hesaba 10 üzerinden 8 veriyorum gerçekten. Türkiye'de karşılaştığım en ilginç hesaplardan birisi.
T. Diyor ki araya el ele tutuştu erkek ve kargada sıkıştırmış ki kimse anlamasın.
Değil mi, değil mi? Harbiden ha, bak böyle illüzyon. Bak bir tane düğün atmış. Bu arada bu hesap Smurf olan hesabı değil, bu main hesabı bak. Smurf hesabında sadece kadın turistler var. Hani bu hesap full arşiv. Oğlum ailesi ne diyor, düşünüyor acaba ya? Ben onu merak ediyorum. Hani çocukları falan demiyor mu baba ne yapıyorsun sen diye.
Okay, video.
Okay, video.
Harcadığı zaman tahmin bile edemiyorum gerçekten. Hani ben her gün ya. Her gün ya. Her gün gidip bu inanılmaz bir şey yani. Bak, videodan fotoğraf almış. Ne kadar rahatsız amına koyayım. Bu nasıl ne konuşuyor ya? Shop değil abi, videoda atmış. Çok creep abi ya. Bu ne abi?
T. Lunin diyor ki kesin kendi telefon suyla kaydedilmiş Azgin Bayburtlu 1958 diye hesabı var bunun Insta'da.
Abi hiç. Bir hesabı daha mı var?